Hangi rüyalar aldatılmaya işarettir? Sevgili takipçilerim, bazı rüyalar, kişinin çevresinde bulunan insanların samimiyetine ve güvenilirliğine dair uyarılar taşır. Özellikle aldatılma, kandırılma ya da ihanete uğrama ihtimalini işaret eden rüyalar vardır. Bunlardan en bilinenleri şunlardır. Rüyada akrep görmek. Akrepler genellikle gizli düşmanları, arkadan iş çeviren kişileri ve tehlikeli durumları simgeler. Rüyada akrep görmek, rüya sahibinin çevresinde kendisine dost gibi görünen fakat aslında zarar vermek isteyen kişilerin bulunduğunu işaret eder. Bu bazen sevgili veya eş tarafından yaşanacak bir aldatmaya, bazen de çevredeki hilekar kimselerin entrikalarına yorulur. Kısacası bu rüya, kişinin dikkatli olması ve güven duygusunu sorgulanması gerektiğini hatırlatır. Rüyada kumda yürüyen birini görmek. Bu rüya, sağlam olmayan bir zeminde ilerlemeye işaret eder. Kişinin güven duygusunu sarsacak olaylarla karşılaşabileceğini, arkasından işler çevrildiğini ya da aldatıldığını simgeler. Kumda yürümek, kalıcı ve sağlam olmayan ilişkileri, güvensizlik hissini ve hayal kırıklıklarını temsil eder. Özellikle aşk ya da evlilik hayatında güven zedelenmesine işaret eden önemli bir uyarıdır. Sonuç olarak, akrepler ve kum üzerinde yürümek, rüyalarda genellikle aldatılma, güven kaybı ve gizli düşmanlara karşı dikkatli olunması gerektiğini anlatır. Bu rüyaları gören kişinin hem özel hayatında hem de çevresindeki insanlara karşı temkinli olması faydalı olacaktır. Videomu beğenmeyi, sevdiklerinle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Biz bir aileyiz ve birlikte büyümek çok kıymetli. Rüya ve istiharenizi yorumlara yazın, gün içinde cevaplayalım. Allah her rüyanızı hayırlara çıkarsın.